Yeşilyurt'ta koronavirüsle mücadele kapsamında daha önce evlilik tarihi alan birçok çift salgın nedeniyle düğünlerini ertelemek zorunda kalmıştı. bir Haziran itibariyle başlayan normalleşme süreciyle birlikte evlenmek üzere Yeşilyurt Belediyesi Nikah Dairesi'ne başvuru yapan çiftlerin nikahları kıyılmadan önce çeşitli düzenlemelere gidildi.
Uzun süredir burada nikah da kıymadık. Malum süreçten dolayı insanlarımız da çok fazla gelmediler ama artık kaçınılmaz son Temmuz ayıyla ayından itibaren de çok yoğun bir nikah mesaimiz olacak.
Bu kapsamda nikahlar dezenfekte edilen salonda gelin, damat ve iki şahidin katılımıyla sosyal mesafe kuralı gözetilerek kıyılırken çiftler maske ile törene katılıyor. Törene aile fertlerinden sınırlı sayıda kişi içeri alınıyor. Nikahın kıyılmasının ardından törenin gerçekleştiği oda, kullanılan kırtasiye ürünleri, masa ve sandalyeler tamamen temizleniyor ve dezenfekte ediliyor. Tüm bu işlemlerin tamamlanması ve ortamın havalandırılması için iki nikah arasında en az bir saat ara veriliyor.
<laughs> Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ee...
Nikahlara davetli kabul edilmezken hatıra fotoğrafları da maskeli alınıyor. Evlilik cüzdanının dahi dezenfekte edilerek takdim edildiği tören sonunda ikinci törene geçilmeden salon bir süre havalandırılıyor.
Çekiyorum.
Öte yandan Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar da yapılan düzenlemeleri yerinde incelemek üzere ziyaret ettiği nikah salonunda Tecde Mahallesi Muhtarı Ali Yiğit'in oğlu Safa Yiğit ile Bircan Orak çiftinin nikahlarını kıydı.
Aile cüzdanımızı böyle çiftimize beraber takdim edeyim ben.
Çınar genç çiftleri tebrik ederek kutladıktan sonra bir yastıkta projesi kapsamında hazırlanan hediye paketini teslim etti.
Ee, sizlere hayırlı, mutlu, bereketli bir ömür diliyorum. Ee, Rabbim mahcup etmesin, hayırlı uğurlu olsun diyorum.